Merhaba arkadaşlar, biz mangal yapacağız.
Mangal mı yakacağız? Hadi yakalım o zaman. Yaktın mı sen? Oo, tavukları bile koymuşsun.
Ay yanıyor. Bu kapı mı yanıyor bu?
O zaman çok yaklaşma. Geriden dur.
Bayağı pişiyor.
Pişiyorlar evet.
Ya zaten bunu
Bak burada seni bekleyen müşterilerin var. Aa,
ne istiyorsunuz?
tavuk istiyorlar senden.
Tamam. Annem ben hemen kivi keseyim.
Köfte istiyorlar. Başka ne istiyorsunuz? Kedi çocuk.
Bir tane kivi keseyim.
Kedi çocuğa bak. Arkasına kim almış böyle?
Ne?
Kim almış böyle arkasına? Beraber gelmişler. Bunlar arkadaş mı?
Evet.
Aa, ikisi beraber.
Ben sana kivi kestim.
Ay bak Ayaz sana kivi getirdi.
Ayağı baskılar dedim ya.
İstemiyormuş galiba. Kivi sevmiyor. Tavuk yiyecekmiş.
Sen ye. Bu yiyormuş.
Tavuk yiyeceklermiş.
Zaten yiyordu.
Hadi bakalım.
Yedim. Parmağımı <laughs>
Parmağını mı ısırdı? Ya sen niye benim oğlumun parmağını ısırıyorsun?
Aa, dişi kırılmış.
Aa, nasıl dişi kırılmış?
Zaten ben kırmıştım ondan.
Ya canavar gibi ya bu, ondan dişi kırılmış. Hadi sen hazırla bakalım tavukları.
Canavar gibi olmadı.
Tabağın var mı?
Bak. Bak tabak.
Oo, sende neler neler var. Biber de koy mangala, çok güzel olur.
Dur. Kivi kesin bir tane.
Kivi mi koyacağım? Mangala kivi mi koyacağım? Eyvah. Hadi çevirsene.
Limon. Acaba o limon yer mi kadın?
<laughs> Limon yer mi bilmiyorum.
Bilmem.
Ben de bilmem.
Ben de bilmem. Hayalime limon kesersem yalanmaz.
<laughs> Çevirdin mi tavukları? Ay bir tane de kocaman tavuk varmış böyle, bütün tavuk.
Pişirdim.
Çevir biraz, yanmasınlar. Köfteler yanıyor. Köfteler yanıyor, çabuk.
Yansın pişireceğiz.
Çevir. Nasıl yiyeceğiz? Nasıl yiyeceğiz peki?
Ama onlar yiyecek.
Yemez. Bak ne diyor. Ben yanmış köfte yemem Ayaz. Duyuyor musun beni? Yoksa dağıtırım burayı ben. Senin bütün yemeklerini yerim.
De.
Kimseye kalmaz.
Bana mı kalmaz?
Sana kalmaz.
Ama ondan onu kalmaz.
Çabuk yap o zaman. Çok acıktım ya. Tavuk istiyorum, köfte istiyorum.
Yıkayım istiyor.
Patates var mı patates? Patates var mı?
Bak.
Verir misin o zaman? Çabuk. Çabuk bekliyorum. Teşekkür ederim.
Nerede?
Tabak yok mu ya?
Bak bak.
Tabağa koy o zaman ya.
Zaten yanlış olmuş.
Tabak da ver. <laughs>
Yanlış konuşuyor.
Yanlış mı koydun? Tamam bak onun tabağı varmış, öyle ver. Hadi ver şuna yesin de gitsin.
Tamam mı bak? Bu ay bir şey olacak.
Hadi ver şuna yesin de gitsin ya.
Ya kesin.
Gitsin şu ya Hulk.
Ağını bilsin gitsin mi?
Evet arabasına binsin gitsin ya.
Al sana yemek.
Köfteler oldu mu? Güzel pişti mi?
O evet.
Bırakır mısın şuraya? Dur ben oradan mı alayım? Ya düşürüyorsun sen ya. Yiyeyim bakayım. Oo, yanmış bu köfteler ya.
Yanlış mı?
Yanmış tabii ya.
Ama gene yaptım ben.
Çok pişirmişsin ya.
Tavuk istiyorum o zaman, tavuk ver bana.
Limonum gidiyor.
Tavuk ver.
Limonum gidiyordu.
<laughs>
<laughs> Limonum gidiyordu.
Sen niye limon kesiyorsun orada ya?
Yiyeceksin.
Yemeyeceğim ya. Ben limon istemiyorum.
Bak beni bir şaka yaptı, sana da şaka yaptı.
Bana şaka yapma.
Kapat gözünü.
Kapattım.
Kapatmış zaten.
Ben şimdi burada senin... <gasps> Burada hamburgerler gördüm. Ben şimdi bu hamburgerleri yiyeyim mi?
Ye.
Tamam. Ay, yedim bir tanesini. Çok güzelmiş. 3 tane hamburger var burada. Üçü de benim mi? Üçünü de yiyeyim mi?
Gözünü kapat.
Gözüm kapalı.
Yiyeceksin.
Hadi bakayım. Ay!
<laughs>
Ne verdin bana?
Dur bebeği de vereceğim bir tane.
Ay, bebek de bağırdı ya.
<laughs>
Kedi bebek. <laughs> Gel bakalım. Bir daha sakın bana limon verme.
Bak sadece bir
Bir daha sakın limon verme. Havuç var mı?
var.
Havuç istiyorum o zaman.
O tamam mı? Buz kesin.
Tamam, çabuk. Senin adın ne?
Ayaz.
Memnun oldum Ayaz.
Bu.
Eline sağlık, çok güzel olmuş.
Bebek yesin mi?
Yesin. Eline sağlık.
Çıkmayacak baba.
<laughs> Ya yanmasın mangalın başında saçların ya.
Kafamı yansın bir dakika. Yanacak.
Ya yanmasın ya. Ya eline sağlık dedim sana, duymadın mı?
Neyse şimdi bana bilmezdi.
Binebilir miyim? Tamam, şimdi gidiyorum. Arabama binmeye.
Senin bebek sen.
Evet.
Senin bebek.
Şimdi kedi çocuk neler istiyor acaba bakalım.
Uçak.
Ben geldim.
Ne istiyorsun?
Ne var?
Bu karpuzsuz.
Aa, karpuz mu var?
Bu ne?
Tamam, ben önce karpuz yiyeyim o zaman.
Tamam.
Tamam. Ay, çok güzel şeyler var burada.
Bugün karnım acıktı. Bana yemek yapsana.
Hamburgerler varmış.
Bana yemek yapsana.
Ben yemek yapmayı bilmiyorum ki. Sen biliyorsun. Bir tane tavuk yiyebilir miyim?
Yiyebilirsin.
Teşekkür ederim. Hadi o zaman bana bir tane tavuk ver. Duymuyor musun beni Ayaz?
Duyuyor.
Neden bana tavuk vermiyorsun?
Bırak mısır keseyim.
Mısır mı kesiyorsun?
Ya da mısır keseyim.
Ay, burada çaylar da varmış. Pasta var.
Tamam sen
Ya burada her şey varmış.
de. Sen çay koyacağım.
Tamam. Ben pastayı da çok seviyorum.
Hı?
Pastayı da çok seviyorum ben.
Dur çay koyayım.
Ama annem kızıyor çok yiyorum diye.
Nerede?
Çok pasta yenmez mi?
Ya yine.
Yenmez, yenmez. Anneler bilir. Değil mi?
Döktüm ben şu an.
Döktün mü? Hadi ya sen çok yavaşsın. Ben çok acıktım ya. Ben de şu hamburgerleri yiyeceğim ben. Ben de.
Ye ye ye.
Ya bir tane yiyeyim ya. Ya bir tane hamburger yedirtmedi bana ya.
Ye ye.
O zaman patates yiyeyim. İçecek var mı?
Bak.
Verir misin?
Şimdi sesi döküyordum.
Şuradan. Şuradan bir içecek verir misin bana?
Dökeceğim.
Tamam.
Bir tane daha dökeyim.
Bir tane daha dök.
Şunu dökeceğim, bunu dökeceğim.
Tamam. Ben gideyim arabada bekleyeyim. Sen arabayı getir olur mu? Tamam. Hadi görüşürüz Ayaz.
Görüşürüz.
Eline sağlık.
Bu da yemek yiyeceğim.
Evet.
Döktüm ben onu da. Ketçap da dökeyim.
Ne dökeceksin?
Ketçap da döktüm. Su da döktüm.
Oo, sen her şeyi döküyorsun.
Bak dökeceğim.
Ketçap mı döktün?
Dökeceğim, dökeceğim.
Tamam dök dök.
Döktüm bunu da.
Tamam.
Zaten şimdi oldu.
Hadi müşteriler bekliyor seni arabada.
Aa, bu da var.
Çabuk çabuk diyorlar hadi.
Ama bir ben sıkayım.
Biber olmaz. Ya biber yemez bunlar.
Sıktım bunu da. Ben bunu kapı sıkayım.
Hadi ya bu adamlar seni bekliyorlar.
Ay işi biber koydum.
Kornaya basıyorlar bak.
Kivi koydum.
Kornaya basıyorlar.
Kivi koydum. Kivi koydum.
Kornaya basıyorlar bak.
Ananas koydum. Kivi koydum. Biber koydum.
Biber de mi koydun?
Aha.
Nasıl yiyecekler biberli?
Aniş.
Tamam buraya bırak. Kornaya basıyor bunlar çabuk diyor.
Boyu.
Yemek istiyoruz diyor. Tavuk getir bize. Yemek istiyorlar. Evet.
Ya bunu da yiyersiniz işte.
Çabuk. Yemek yap. Yemek yapacaksın.
Ben kızıyorum şimdi.
Neden? Neden kızıyorsun? Ama yemek yemeye gelmişler.
Onu bebeğe atıyorum şimdi. Aldım bebeğini dolduracağım, köpeği gidiyor.
O zaman bana ver. Tamam o zaman bana ver. Ben yiyeceğim.
Bebeğe mi yiyeceğim?
Evet biber yiyeceğim. Acı biber yiyeceğim.
Anne bebeğim.
Sen de yiyecek misin?
Ben yemeyeceğim.
Neden? Teşekkür ederim.
Yersin.
Oo yandım.
Ben de.
Bu nasıl biber? Yandım ya. Hadi yemek bekliyorlar.
Ben oynayacağım.
Hadi yemek bekliyorlar. Bak kornaya basıyorlar.
Evet.
Çabuk diyorlar Ayaz.
Arabaya binecek.
Ayaz yemek getir. Yemek yemek diyorlar.
Arabaya gidecek şimdi yolda.
Bak yemek diyorlar yemek. Ya arabalar mangala konur mu?
Kalıyorum ben.
Aa, bitti mi mangal?
Ama kalıyorum.
Tamam mı? Yedik mi hepsini?
Şimdi araba oynayacağım.
Tamam o zaman ben de hamburger yiyeceğim biraz. Patates de alabilir miyim bir tane?
Alabilirsiniz.
Verebilir misiniz? Patates, patates. Patates istiyorum.
Patates mi?
Evet.
Dur tamam.
Hadi çabuk.
Dur birazcık.
Boyu.
Teşekkür ederim.
O patatesini ayın.
Eline sağlık. Çok güzel oldu.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Bak burada da patates var.
Ay bir tane daha patates varmış. Ay onu da aldım.
Onu yedim.
Ay bunlar gene kornaya basıyor. Neden basıyorsunuz kornaya ya? Yediniz ya yemekleri. Yok size yemek. Hadi yürü. Gidin artık. Gidin çabuk.
Bak gidiyor bak.
Hadi. Hadi bay bay yap gitsinler.
Baba gidiyorlar.
Başka zaman gene gelin tamam mı?
Tamam.
Hadi bay bay.
Baba.
Bay bay.
<laughs>
Ya siz ne yapıyorsunuz? Siz mi yakacaksınız mangalı?
Evet.
Sen nereden bileceksin yeşil adam? Kedi çocuk.
Bu da kendim yokumdan çekeyim.
Aa. Aa gel gel sen. Bak bunlar mangalı yakmışlar.
Anne bu ben çekeceğim.
Tamam hadi. Konuşalım bunlarla. O zaman bize versinler. Tavuk versinler bize söyle. Hadi iste.
Açıyorum.
Söyle bize tavuk versinler çabuk. Duymuyorlar beni.
Annem vermiyor şurada olmuyor.
E neden vermiyor? Sor bakalım. Söyle.
Annem olmuyor.
Ne istiyorsun? Söyle versinler sana.
Ben yemek istiyorum.
Neyi mi istiyorsun Ayaz? Söyle.
Çay istiyorum, bir pasta istiyorum.
Çay mı istiyorsun, pasta mı? Ya biz burada mangal yapıyoruz. Ne çayı ne pastası ya?
Ben pasta istiyordum.
Tamam bekle. Bekle sana vereceğim biraz sonra.
Baba atarım işte ya.
Ay şuna bak ya. Bu verir mi bize yemek ya? Bu yeşil adam bize yemek verir mi?
Ki. Vermez.
Vermez. Ay kedi çocuk verir. O çok tatlı.
Çık tahtamı.
Değil mi? Çok tatlı.
Onu da ben de bebeyken oynayacağım.
Evet. Ay köfteler de buradaymış. Köfte de pişsin. Köfteleri de pişirin. Alın bakalım.
Ay pişirmiyor şimdi.
Pişirsinler.
Bir de.
Yemek yapsınlar bize.
O zaten boyadan düştü de.
Oturmasınlar öyle.
Boş değilim.
<laughs>
Ben boş değilim.